Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Ee, bu hafta güzel enerjiler var aslında. İnşallah hepimizin hayatında da öyle olur ve güzel şeyler yaşarız. Evet, e, yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Ee, kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ilginiz için, yorumlarınız için de öyle. Ee, umarım e, olmayan arkadaşlarım da kanalıma abone olurlar e, ve bu yolda beraber yürürüz sevgili arkadaşlar. Evet, yengeç burçları falınızı yorumlayalım. Kafanızda o kadar <laughs> bir şeye sanki bir haber duyup böyle bir heyecanlanacak mısınız? Açınca böyle bir hisse kapıldım. Ya şaşıracağınız, e, şaşıracağınız bir haber var size. Böyle e, mutlu haber olsun inşallah. O kadar şaşıracaksınız ki bir habere. Yani aa bu nasıl olur falan diyeceksiniz herhalde. E, evet artık böyle eskisi gibi olmamaya başlamışsınız sanki sevgili yengeçler. Bırakmanız gereken huylarınızı bırakmaya başlamışsınız ya da bırakmaya başlayacaksınız. Ee, yani daha böyle iyi, mülayim bir kişiliğe mi bürüneceksiniz? Artık hepiniz hayatınızda kendinizle ilgili istemediğiniz, beğenmediğiniz yönleriniz varsa sanki onu yavaş yavaş böyle törpülüyorsunuz. Farklı bir insan haline dönüşeceksiniz. Olumlu anlamda söylüyorum. Her burcun mutlaka iyisi ve kötüsü vardır. Her insanın iyisi ve kötüsü vardır. Sanki sizin de bazı negatif taraflarınız var. Siz farkındasınız, yapıyorsunuz. Sonradan birazcık böyle pis, pişmanlık yaşıyor olabilirsiniz ama sanki artık şey zamanı, e, bırakmanız gereken e, huylarınız var, davranışlarınız var. Bunları yavaş yavaş böyle bırakacaksınız. Belki bir anda yapamıyorsunuz ama e, biraz da olsa kendinize gelmişsiniz. Yani böyle aynayı kendinize tutmuşsunuz ve benim evet böyle böyle özelliklerim var demişsiniz. İki ayrı yerden güzel haberleriniz var. Yani sizinle ilgili şunu söyleyeyim, böyle bir şey duyacaksınız. Böyle yüreğiniz hop edecek sanki. Bir heyecan, bir şey çıkmış size. İçinizi böyle kemiren bir takım şeyler de var. Yani işte diyorum ya, belki birilerine yanlış mı yaptınız, hata mı yaptınız, işte farkına yeni varıyorsunuz belki bunların.
Güzel şeyler çıkmış. Yani artık diyorum ya, zorluklardan kurtuluyorsunuz, zorlukları aşıyorsunuz. Belki bu hani çok büyük zorluklar değil ama sizin büyüttüğünüz şeyler olabilir. Bunu sanki aşıyorsunuz. Böyle e, yüksek bir binaya gidiyorsunuz sanki. Böyle önü açık, önü sahilde olabilir, deniz ya da bir cadde olabilir. Boydan boya güzel açıklık bir e, binaya giriyorsunuz. Böyle bir yerden güzel bir haber alacaksınız. B ya da E, E harfi olabilir. Böyle birisiyle bir görüşme yapacaksınız orada. Aranızda böyle okulla ilgili bağlantısı olan bir e, yengeç burcu var mı bilmiyorum. Belki çocuğunuzun okuluyla ilgili bir haber ya da siz e, öğretmen misiniz ya da işte müdür müsünüz? Bir okul. Sanki böyle okulla ilgili bir gidip gelmeleriniz olacak. Belki bazılarınız hani bir haber bekliyor. Ne bileyim memuriyette olabilir. Daha çok sanki böyle okul enerjisi gibi hissettim. Ee, güzel müjdeli haber var oradan size. İkili bir zamanda çok sevineceksiniz. Sanki böyle artık e, önünüz sıkıntılı. Evet, hem inanın hemen arkanızda böyle bir aydınlık, yani tertemiz bir şey çıkmış. Yeni bir sayfa var sizin hayatınızda. Sanki bir değişiklik var. Yani farklısınız. Eskisi gibi değilsiniz bir sürü şeyde ama dediğim gibi bu şey değil, e, olumsuz bir şey değil. Olumluya doğru gidiyorsunuz. Eğer yaparsanız, devam ettirirseniz bu sizin için çok daha iyi olacak. Bir takım negatif özelliklerinizden vazgeçiyorsunuz. Belki bazılarınız kararsızdır, kararlı olmaya başlamışsınızdır ya da ne bileyim Ee, çok böyle kafanıza kuruyorsunuzdur, küsegensinizdir. Artık ben işte böyle olmamalıyım. Yani negatif özelliklerinizi pozitife çevirmek en azından niyet ediyorsunuz bunun için. Uygulamaya da başlayacaksınız. Bu size iyi gelecektir. Beyaz açık renk bir araba çıkmış. Böyle bir arabayla bir yola gidebilirsiniz sevgili yengeçler. Ee, güzel haberler var diyorum ya, artık o sıkıntılarınız, e, o yükleriniz sizin de öyle. Belki kendi kendinize yük derken sizin birinin sorumluluğu değil de daha çok şey böyle hani içinizde kendiniz kurarak sıkıntı yapmışsınız yani. Hani düşüne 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 belki kasvet yapmışsınız kendi kendinize ama e, artık e, bir takım e, özelliklerinizi bırakıyorsunuz. Yani iyiye doğru gidiş var hayatınızda. Yani bir şeylere karşı tepkiniz, davranışınız değiştikçe sanki hayatınız da değişecek.
Yardımı olan, yardımı olan insanlar varsa çevrenizde bunlara yardım edin. O sizin e, ruhunuzu da ferahlatacaktır. Sanki böyle bir talep de gelebilir, bilmiyorum. Ya da böyle eşinizin e, durumundan dolayı işte ya da eşiniz birine yardım edecektir ailesinden. Buna karışmayın. E, siz şöyle diyebilirsiniz, işte niye yapıyorsun, niye ediyorsun? Siz karışmayın. O e, yar, gerçekten ihtiyacı olan birisi büyük bir ihtimalle. Siz o, o kişiye yardım ettikçe eşiniz o kişiye, sizin için de böyle ferahlıklar, böyle bir değişimler oluşacak. Yani engellemeyin. Bir hayır yapılan bir şey var. Do- evet, net olarak şunu söyleyeyim. Hayır yapılan bir şey var, yapılmak istenen, siz veya eşiniz ya da çevrenizden, ailenizden biri. Siz bunu engellemeye ya da siz yapmak istiyorsunuz, kendinize engel koymayın, yardım edin. E, bu sizin hayatınızda olumlu şekilde e, dönüş yapacaktır size. E, güzel haberler var. Dediğim gibi sevinç çıkmış. E, güzel bir kapı açılıyor size. Hatta iki ayrı yerden, ya siz bir konuyla ilgili ikileme düşeceksiniz. Ya aynı anda iki teklif alıyorsunuz. İş mi belki hani özel hayatınızla mı ilgili iki çift şey çıkmış size. Karar vereceksiniz o iki şey arasında. Vermeniz gerekiyor. Bazı ayrılık yaşayan yengeç burçları varsa sanki böyle eskiye, eşine karşı bir özlem duyuyor. Birisi bir şeye çok karışan birisi var. Çok her şeye müdahale ediyor. Yani birinin böyle bir problemi var. Belki siz size karışıyor. Belki siz mi birine karışıyorsunuz ama hane içinde bu bir takım sorunlar yaratabilir. E, bir çocuğunuz varsa e, belki siz yaşınız kaç olursa olsun bir yengeç bireyseniz, yani böyle o çocuğunuza e, böyle tepeden bakarak böyle konuşup böyle emirler vererek konuşmayın. Yani birazcık onun ya da gençtir, e, işte buluğ çağındadır, onu anlamaya çalışın. Çocuğun yani küçükse onu anlamaya çalışın. Biraz böyle sanki siz böyle bir yönetme derdindesiniz. Şunu böyle yap, bunu böyle yap, hani böyle falan diyorsunuz ama o kişi gerçekten e, size böyle saygı gösteriyor olabilir ya da tamam diyor olabilir ama e, dikkat edin, yanlış şeylere girebilir, yalanlar söyleyebilir. Çünkü o kadar otorite olarak davranıyorsunuz ki ona. Ha, belki şöyle bir şey olabilir. Eşinize karşı böylesinizdir. İşte şunu yapma, onu yapma, bilmem ne diyorsunuz. Eşiniz size yalanlar söyleyebilir. Siz bu yalanı yakalayabilirsiniz. Ama kötü kötü değil ya da arkadan bir şeyler çevirdi diye değil. Yani siz normal E, bir şekilde konuşmuyorsunuz. Yani hep böyle emir veriyorsunuz. Sanki kendiniz gibi görüyorsunuz karşınızdakini. Hani o yapılacak, bu yapılacak, o olsun, bu olsun, böyle emir vererek daha doğrusu e, konuşmalar yapıyorsunuz. Belki bir yöneticisiniz, yanınızdaki insanlara böyle davranıyorsunuz ama karşınızda kim olursa olsun bu dediğim e, kişi, sizin bunu uyguladığınız kişi sizden uzaklaşacaktır. Size onu söyleyebilirim. Yani bunaltmışsınız birini. Evet. Kötü niyetli de olmayabilirsiniz ama çok baskıcısınız. Yani böyle bir işte bu olmalı, şu olmalı, hırslar da mı var, duygular da mı var bilmiyorum. Bir takım maddi de olabilir. Hani onu yap, bunu yap falan işte. Yani çocuğunuza diyorsunuz bunu kazanmalısın, oraya gitmelisin, doktor olmalısın falan böyle. İşte şeyi de var. Sanki böyle bir kıyaslama da yapıyorsunuz. İşte onun oğlu, onun kızı böyle yaptı, onun çocuğu. Yani böyle hep böyle bir yarış içindesiniz. Evet, en doğrusu bu. Onu da öyle olsun istiyorsunuz. Belki bunu eşinize bile yapıyorsunuzdur. Bunu yapmalısın, onu kazanmalısın. Yani hırslandırıyorsunuz ama e, gayret güzel, çalışmak güzel ama bu kadar da hırssa tehlikelidir yani. Karşınızdaki kişi bundan sıkılabilir ve sizden uzaklaşabilir. Küçük bir ev, evle evin içinde bir kaza bir şey geçirebilirsiniz. Yani küçük evde bir, bir şey yaşayabilirsiniz. Evet, bir tek o dediğim gibi yönünüzü törpülemeniz gerekiyor sevgili yengeçler. Yani e, baskı, hırs, yani bu kadar kötü. Yani biraz böyle e, on karşınızdaki çocuğunuzsa çocuk olduğunu unutmayın, eşinizse eşinizin olduğunu unutmayın. Ona göre davranmanız gerekiyor. Yani e, bir takım hırslar, yarışlar falan e, bu sadece karşıdaki insanı sizden uzaklaştırır ve galiba sizi de yorar. E, Güzel haberler de var dediğim gibi. Değişeceksiniz. Belki de hani böyle davranıyordunuz. Şimdi artık böyle davranmayacaksınız çocuğunuza ya da eşinize. Size artık bir takım değişiklikler meydana gelecek sevgili yengeçler. Ki bunlar güzel anlamda söylüyorum. Kendinizi geliştireceksiniz belki de. Çünkü insanları kaybetmeye başlayabilirsiniz eğer değişmezseniz. Umarım hayatınızda hep güzel şeyler olur. Hoşça kalın.